Toplumsal kıyametin temel göstergesi iş ve emanetlerin ehil olmayanlara verilmesidir. Diyor ki Hazreti Peygamber, bir toplumda nimetler, emanetler, işler ehil olmayanlara verilirse, onları hak etmeyenlere verilirse o toplumun kıyametini bekle, yakındır diyor. Çöker o toplum. Bu Kur'ani evrensel gerçeğin Kur'an bünyesindeki esas kaynak ayeti İsra suresi 16. ayettir. Şöyle deniyor orada. Bir toplumu çöküşe götürenler o toplumun nimetlerine, imkanlarına, servetlerine el koymuş ama bunun hakkını vermemiş olanlardır diyor. Demek ki bir toplumda haksızlıkla, zulümle, gaspla, talanla, devlet malını çalıp çırpmakla, halkı bir biçimde aldatıp soymakla elde edilmiş servetler teraküm ettikçe, dikkat çeker hale geldikçe toplumun çöküşe doğru gidişini hemen fark edeceksiniz ve buna göre tedbir alacaksınız. Almazsanız toplum çöker. Nasıl çöker? Kur'an çok ürpertici ifadeler kullanmıştır. Damlarla temeller yer değiştirir diyor. Bakın. Öyle bir çöküş gelir ki, mecazi bir ifade, altı üstüne gelir toplumun. Nitekim İsra suresi 16. ayette şu tabir kullanılmıştır. O toplumdan bahsedilirken, فَدَمَّرْنَاهَا tedmira. Biz onun altını üstüne getiririz o toplumun. Bu devrimlerle olur. Bunu da Şuara suresinin son ayeti söylüyor. Ve inkılap kelimesini aynen kullanmıştır fiil halinde. Bu zulmedenler, bu halkın alın terine, emeğine ihanet edenler, kamu mallarını talan edenler, Maun suresinin melun mücrimleri, ihlalcileri bilmelidirler ki yakın zamanda bir devrimle tepe taklak olacaklar ve yere batacaklar. Eyye munkalebin yenkalibun. Hangi inkılapla alt üst olacaklarını görecekler diyor yakında. Toplumsal kıyametin göstergelerinden biri bu. Bir tane daha peygamberimizden alıyorum. Formüler ifadeleri vermiştir. Bir toplumda Dün baldırı çıplaklar arasında görülen, aynen bu tabiri kullanmıştır. Hufat uryan. Baldırı çıplak bir takım adamların, bir takım oyunlarla, hırsızlık oyunlarıyla, dalaveralarla servet sahibi olarak kısa sürede gökdelenler diktiklerini gördüğün zaman o toplumun çökmek üzere olduğunu diyor anlayacaksın. Bakar mısınız? Toplumsal kıyametten bahsediyoruz şimdi. Başka? Emanetler ehil olanlara verilmedi mi çöküşü bekle. Nasıl oluyor bu? Herkes her işi yapar. Yeter ki bizden olsun. Türkiye'de 50 yıldır bu acıdan mustariptir ya, biliyoruz. Bizden iyi bilen olamaz bunu. Efendim, siz çiftçilik yapmaktan başka bir şey bilmeyen bir adamı radyo televizyon kurumunun başına getiriyorsunuz. Türk Hava Yolları'nın başına getiriyorsunuz. Vallahi lazım billahil kerim hiçbir kastı mahsusum yok. Sakın kimse günahıma girmesin. Ne bileyim ben, makine mühendisleri odasının başına getiriyorsunuz. Falan filan. Hiç o adamla ilgisi yok ama o adam sizin adamınız. Namus zaafı olan siyasette ilke ya, bizden olan her işi yapar. Toplumsal kıyametin en büyük alameti nedir biliyor musunuz? Bir toplumun çöküş alameti, yani kıyameti baştan anlattık. Maun suresi ihlalleri. Dikkat edin. Siz şunu bilir misiniz Sabah Hanım? Bizim dinimizin muazzez peygamberinin şu sözü söylediğini bilir misiniz? Bir toplumsal çöküş, hatta ümmet çapında bir çöküşün alameti olarak gösterdiği şeylerden biri nedir bilir misiniz? Çok dikkatle dinleyin. Cami sayısının artması, cami yapımına ihtimam, camilerin görkemli yapılması, teşyidül mesacit tabirini kullanmıştır. Süslü, püslü, görkemli camilerin artması. Bu hem dinin çöküşünün alametidir, hem toplumun çöküşünün alametidir. Millet uyumasın, uyumasın.
Neden hocam?
Niçin?
Ne deniyor bu konuyla ilgili?
Çünkü Ha deniyor ki, Hazreti Peygamber diyor ki, eski ümmetlerin çöküş sebeplerinin başında onların mabetleri görkemli yapmaları gelmiştir. Benim ümmetimin çöküşü de bu yüzden olacaktır diyor. Niçin? Görkemli ve çok sayıda mabet dine riyanın girdiğini, riyanın dini istila ettiğini gösterir. Maun suresi de bunu veriyor bize. Bu lanetli bir durumdur ve bu toplumu da dini de çöküşe götürür. Bunları biliyor muyuz?
Bilmiyordum hocam, ne yalan söyleyeyim.
Bunları bilmeden bu dini anlamak mümkün mü? Bunları bilmeden gerçek dindarla sahtekar dinciyi ayırmak mümkün mü? Bunları bilmeden dinin rahmetiyle din adı altında sergilenen laneti anlamak mümkün mü? Bunlardan bahsetmezler asla. Çünkü bunlar birilerinin altından koltuğu alır. Bunları yok farz ederler. Varsa yoksa kandırmaya, Allah ile aldatmaya yönelik fotoğraflar. Şimdi Kur'an-ı Kerim bize diyor ki, Maun suresi 3 satır bir sure. Maun suresi ihlalleri bir toplumda artmışsa o toplum çöküşe adım atmış demektir. Ben bunun için son kitabımdır şu an itibariyle. Maun suresini, o 3 satırlık sureyi 400 küsür sayfa bir kitap yaptım. Çünkü o bilinmeden bu dinden hayır görmek mümkün değil. Ve onun üstünü örtmüşler asırlardır. Maun suresi adeta Kur'an'dan çıkarılmıştır. Allah bizi bir Kur'an bendesi olarak buna muvaffak etti. Onun üstünü örtülen şalı açtık. Onun için milletime tekrar buradan tekrar söylüyorum. Maun suresi kitabını okuyun. İnanan da okusun, inanmayan da okusun. Bu toplumun yarınlarını düşünen herkes okusun. Namaz kılanlar da okusun, kılmayanlar da okusun. Beni sevenler de okusun, sevmeyenler de okusun. Okusun bana sövsün. Mühim değil, oradan alacağını alır. Ben ondan emin bulunuyorum.
Tamam hocam.